Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size daha önce kanalımızda pek tanıtmadığımız bir ürünü tanıtacağız. Kalemlik, deri bir kalemlik. Suni deri tabii ki. Normal deriler oldukça tabii ki pahalı. Ama bu da kullanım olarak güzel bir kalemlik. Fiyatı uygun bir kalemlik. Südor'un deri rulo kalemliği. Bir açalım. Evet. Gördüğünüz gibi bordo renginde oldukça güzel bir renk ve bu şekilde açılıyor. Tabii bir tane de gördüğünüz gibi deriden bir sarmak için de bir uzun ip şeklinde bir derisi var. Hazne olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane hazneden oluşmaktadır. Buraya tabii ki dolma kalemler için uygun bir kalemlik. Çünkü baktığınızda rahatlıkla sığabilir. Arka tarafına baktığımızda da bu şekilde olur. Şimdi mesela bunu örnek kullanmak için mesela dolma kalem piyasasında özellikle kalın kalemler kullanan Lamy'nin kalemlerini kullanalım. Evet, mesela şöyle. Evet. Tabi Lamy'nin en güzel özelliği her birinin farklı bir renk olması. O da ayrı bir tabi hava katıyor. Mesela kırmızı. Bende 7 tane bu şekilde Lamy var. Bir tane de yine büyük sayılabilecek TWSBI'nin kalemini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi 8 kalem bu şekilde oldu. Mesela bir saralım. Sardığımız zaman bu şekilde. Tabi bu suni bir deri olduğu için bunu sararken çok fazla aşırı çekmemek lazım. Yani çok da o anlamda sağlam olmayabilir ama normal bu şekilde bakın durduğunda gayet güzel kalemleri koruma özelliği olan bir deri. Ve bu şekilde de üstten görüntüsü tabi çok biraz karanlık çıkıyor. Kalemler bu şekilde. Yine açalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rahatlıkla deri kalemli kullanmak isteyenler için iyi bir alternatif. Özellikle öğrenciler için kullanılabilir. Fiyatı uygun oldukça.
Tabii normal deri kalemlikler bütçeyi gerçekten aşan fiyatlıkta. Onların tabii kalitesinde değil ama benim işimi görsün, rahatlıkla bir yerden getirirken kalemlerimi korusun şeklinde düşünüyorsanız bu Südor'un deri kalemliğini kullanabilirsiniz. Mesela bir de diyelim dolma kalem kullanmıyorsunuz. Kurşun kalem kullanıyorsunuz veya daha ince dolma kalemler. Mesela burada Sigrix'in iki tane Honor dolma kalemleri var. Mesela bakalım. Evet. Bakın iki tane rahat sığabiliyor. Mesela Lamy'lerde iki tane sığmaz ama normal boyuttaki bir roller kalem veya Sigrix'in bu kalemlerini bakın tek bir hazne rahatlıkla alabiliyor ve bu şekilde ince 16 tane kalem kullanabilirsiniz. Bir diğer şey de mesela kurşun kalem. Kurşun kalemler biliyorsunuz daha ince oluyor. Mesela bakalım kaç tane kurşun kalem alacak? 1, 2, evet 3 tane. Daha da fazla zorlamayalım. 3 tane de kurşun kalem alıyor. Yani buradan 8 çarpı 3 24 tane kurşun kalem veya kuru boyanızı kullanabilirsiniz. Yani bu öğrenciler için de özellikle ilkokul seviyesindeki öğrenciler de kullanabilir. Özellikle kuru boya veya resimle ilgilenen herkes için bu kuru boya için de oldukça uygun. Yani çok amaçlı bir kalemlik. İsteyen dolma kalem için, isteyen daha ince kalemler, isteyen kurşun kalemler için de kullanabilir. Hatta yani bazıları tabii uzun oluyor ama resim fırçaları için de kullanılabilir bir kalemlik. Südor'un deri çanta kalemliği. Piyasada oldukça uygun fiyata bulacağınız bir kalemliktir. Bir de şöyle bir daha gösterelim. Evet. Südor'un deri çanta rulo kalemliği. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.